Evet. LG çamaşır makinesi kullanıyorum yaklaşık 10 yıldır. Bu biraz küçüğü. 8'e 4. 8 yıkama 4 kurutma. Bu hatayı tahminen bu 10 yılda 10 kere yaşamışımdır. İlk seferde servis çağırdık. Sonra garantisinin içindeydi. Bundan sonra servis çağırmıyorum. Bu 10. seferden sonra sokakta bir buldum. Kelepçe de var. Herhalde bu kelepçeyle çözeceğim bu sefer. Yani kolay geliyordu. Ama bu sefer artık sonsuz bir çözüm bulmaya kararlıyım. Öncelikle vidaları açıyoruz. Arka tarafta var. İki tane. Ondan sonra bu kapağı açacağım. Her zaman bu işlemlere başlamadan önce kesinlikle fiş çekiyoruz. Buradaki vidaları açacağız. Birisi burada, birisi bu tarafta. Bu iki vidayı çıkarttıktan sonra bunu itiyoruz ve yerinden çıkıyor. Evet. Anlaşılıyor ki bu hortum yine yerinden çıkmış. Gördüğünüz gibi burada altta yeri var. Bunu şu şekilde göstereyim. Belki daha iyi görünür. Şurada hortumun yeri var. Buraya takmak gerekiyor. Bakalım buraya kelepçeyi sokabilecek miyim? Ona göre sonucu gösteririm ben size. Şimdi buraya bu şekilde bir tane kelepçe yerleştirdim. Çıkmaması için tam dibine olmadı ama herhalde idare eder.